Sahabe diyor hiçbir günahı kafirlikle eş saymaz. Ancak bir adam namaz kılmıyor dendi mi onu gavur sayarlardı diyor. Bütün kitaplarda bu var. Namazsızlığın dışında hiçbir günahı kafirlikle eşit tutmazlar. Hiçbir günah diyor yanım. Şimdi sen onun için 7 günahın içinde de arama bunu. Zaten şirke sokmuşlar bunu. Ha şimdi biz tabii ehl-i sünnet dengesini kurmamız lazım ama hadisler men terake salaten müteammiden fakat kefer. Kasten bir namazı terk eden muhakkak kafir olmuştur diyor Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis sahih hadistir. Ama tabii biz şimdi ehl-i sünnet ulemamız bunları değerlendirmişler. Ehl-i sünnet uleması da burada iki sınıftır. Ehl-i sünnet ulemasında da görüş birliği yok. Ahmed İbni Hanbel ki ehl-i sünnetin kalesidir. Ama Ahmed İbni Hanbel tarafı Hanbeli görüşünde namazsızlık kafirliktir şu anda. Ve bir insan namaza başlasa şu anda mesela onlar diyorlar ki benim diyor adam 20 senelik kaza borcum var. Onlar diyorlar ki hiç kaza borcun yok, şimdi başla. Adam diyor nasıl olmaz kaza borcum? Diyor ki kılmıyorken gavurdun zaten diyor. Yeni başladığın için yeni Müslüman oldun. Gerisi sıfır diyor. Ve adamların okuduğu ayeti söylüyorum sana. Kullillezine keferû yentehu yuğfer lehum mâ kad selef. Kafirlere söyle ki diyor gavurluğu bırakırlarsa geçenleri bağışlanmıştır. Bu ayete göre diyor kaza lazım değil. Yani bu da bunu söyleyenler de yani ehl-i sünnet içerisinde Hanbeli ekolü. Dolayısıyla yani burada çok büyük bir çelişki var. Yani ben şunu demek istiyorum. Bir adam namaz kılmazsa dikkat edecek. Ben Maturidi'ye göre Müslümanım, Eşari'ye göre gavurum diye mi düşünecek yani? Tövbe ya Rabbi. Bu ikileme kendini sokmak mı lazım? Bu kadar ihtilaflı demiş, şüpheli can cennete girmez diye bir laf var yani. Bu laf da ilmi bir laftır yani. Şüpheli can cennete girmez. Yani canını şüpheye sokuyorsun. Bırak malını yani. Canını şüpheye sokuyorsun. Yani bu adam Müslüman mıdır, kafir midir? Efendim denecek durumda bir alim Müslümandır diyecek, öbür alim kafirdir diyecek şekilde bir ihtilafa mahal olmanın ne gereği var? Ne var bu namazın, ne zorluğu var bunun? E şimdi ne olacak ya? Ortası başı hep gitti ya. Münafık, gavur, Müslüman nasıl olacak? Adam cemaate gelmiyor. Ne cemaati? Evdeyken hiç kılmıyor. Millet görürse kılıyor. Öbürü zaten millet görürse de kılmıyor. Hepten perdeyi yırtmış. Ben kılmam ki diyor. Adama diyorsun, ya caminin dibinde oturuyorsun, minare düşse evini yıkacak. Bir kere de seni camide görmedik ya, hayrola dedi.
Ben kılmam ki. Ya nasıl kılmam diyor. Müslümanım ya Müslümanım. Ben sana diyorum ya gel buyur camiye bir kıl. Henüz düşünmüyorum dedi. Sanki evlenme teklif ettik ona. Henüz düşünmüyorum dedi. Bir de arkadan hocaya laf atıyor. Hoca hoca sen işine bak, o vaazları başkalarına yap. Benim tuzum kuru, tıkırım yerinde dedi. Yani namaza, abdeste ihtiyacım yok. Hoca da laf altında kalacak cinsten değil. O da dedi ki ona, bak dedi Balat'ın köpeklerinin de tıkırı yerinde dedi, bir yağlı kemik bulunca yalıyorlar ama belediye zehirleyince akıllanıyorlar dedi. Ne demek istedi ona? Yani benim namaza ihtiyacım yok diye zaten neden? Maaşım geliyor, evim var, aşım var, işim var, ye iç yat aşağı, namaza ne ihtiyacım var zannediyorsun ama Ezrail Aleyhisselam kırtlağını sıktığı zaman anlayacaksın tıkırının yerinde olup olmadığını. Tuzun kuru muymuş, yaş mıymış? Neyine güveniyorsun da yani sen başkasına anlat diyorsun bir de ya? Adam bu. Namaz. Allah Allah Allah. Adam nasıl adam? Kız istemeye geldi bize biri. O da gidiyor sağa sola soracak. Ya bu adam nasıl bir adam arkadaş acaba, bizim kızımızı istedi de. Vallahi çok iyi adam, dürüst, namuslu, kibar, zarif, zengin, he. Yani münasiptir, bir kusuru yok. Namaz kılar, bir namazı yok. Namazı o kadar hafife alıyor ki, o bir namazı yok derken namazı kılmamak hiçbir şey değil yani. Onun nazarında yuh be! Buna yuh denir. Başka bir şey denmez. Bir namazı yok. Ve ben korkuyorum bu laf adamı kafir edebilir. Ben elfazı küfür gibi görüyorum bu sözü. Çünkü akaidi bildiğime göre değerlendiriyorum. Çünkü bir namazı yok derken istihfaf var. Üç maddeden birine giriyor. Hafife almak kafir eder diyor. İslami bir mesele. İslam'ın en büyük dinin direği namazı, bir namazı yok. Her şey iyi. Yani namaz en değersizi. Bu çok ağır bir laf ya. Nasıl olacak namazsıza kız vereceğin ya? Hoca namaz kılan ararsak da kızlar evde kalacak. Ne yapacağız? Kızın da kılmıyordur o zaman. Al birini vur birine, tencere yuvarlandı, kapağını bulur. O da kılmıyorduysa.